Evet. Merhabalar. Tekrar pazarda buluştuk.
Merhaba. Evet. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Nedir burayı biraz anlatır mısın?
Burası kadın üretici pazarı.
Evet.
Herkes kendi el emeğini getiriyor, sergiliyor. Müşteriyle buluşturuyor.
Hangi günler açılıyor burası?
Her hafta perşembeleri açılıyor. Sabah 9, akşamüstü işte 6-7 gibi falan topluyoruz. Her hafta buradayız yani.
Evet. Senin neler var? Sen neler? Sen kendini biraz, daha önce çekim yaptık seninle. Kendini biraz anlatır mısın?
<laughs> Evet. Kendi ürünümüz olan balım var.
Hı.
Ondan sonra çok çeşitli reçellerim var. Turunç kabuğu reçelim.
Evet.
Ondan sonra bergamot reçelim. Limon kabuğu reçelim. Portakal reçelim. Mandalina reçelim. Ondan sonra karadut reçelim. Çok çeşidim var saya saya. Ondan sonra ayva.
Say say bitmez diyorsun.
Evet, say say bitmez. Kantron yağım var.
Çıtırmık yapmışsın.
Sığla yağım var.
Oo.
Evet. Ballı krokan diyorlar ona.
Evet.
<laughs> Biz çıtırmak deriz aslında eskiden.
Tabii, ha doğru, ona değil mi? Ballı.
Ballı krokan diyorlar şimdi.
Ha, evet.
İçinde ceviz var, susam, balla yapıyorum. Ona talep bayağı çok. Elle yapıldığı için herhalde ondan.
Evet.
Aha, hazır.
Şey diyeceğim, aşure var.
Evet, aşurem var. Köy Tavuklu tereyağlı keşkeğim var.
Biraz göstersene o aşureyi. Köy tavuklu.
Bu aşurem.
Odun. Yedim.
Şöyle yapayım.
Yedim şimdi, çok güzeldi. Eline sağlık gerçekten.
Bol içlidir.
Evet.
Hı hı. Böyle yapayım.
Evet, kendin yapıyorsun değil mi bunu?
Evet, odun ateşinde yapıyorum.
Keşkek.
Keşkek, bunu göstereyim. Bu da yarımı.
Evet, o çok güzel ya.
Bu da köy tavuklu tereyağlıdır.
Evet.
Şöyle yapayım biraz aralıklı.
Nasıl, işler var mı?
Allah bereket versin.
Evet.
Yani.
Ya artık yavaş yavaş burası da tanınıyor değil mi? Ne kadardır burası?
Evet. Bayağı yangınlardan, hani yangınlar olmuştu ya Türkiye genelinde.
Evet, evet.
Ondan 2-3 hafta önce başladı.
Evet.
O zamandan beri sürüyor işte. 8-9 ay falan olmuştur.
Evet, bayağı oldu ya.
Ha, evet, evet.
Tavuk, köy tavuklu tereyağı ha şu.
Evet. Köy tavuklu tereyağlı keşkek, odun ateşinde aşure.
Evet. O zaman sana hayırlı işler, kolay gelsin diyelim.
Çok teşekkürler, gene bekleriz.
Tabii.
Güle güle.